yirmi dokuz Kasım'da gelen ani bir açıklama tüm dengeleri değiştirdi. Trump, Venezuela'nın tüm hava sahasını tüm sivil uçaklara ve A B D dışındaki askeri uçaklara kapattığını duyurdu. Ne Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü'ne, ne Birleşmiş Milletler'e, ne de Amerikan Devletleri Örgütü'ne tek bir ön bilgilendirme bile yapılmadı. Karar ilan edildiği andan yürürlüğe girdi. Dakikalar içinde Venezuela Hava Yolları dünyayı birbirine bağlayan havacılık haritalarından silindi. kırk iki uluslararası uçuş iptal edildi. Kolombiya ve Atlantik üzerinden zorunlu rotalar devreye girdi. Uçuş sürelerine doksan dakika daha eklendi. Gökyüzü değişti. Maliyetler arttı. Ve herkes anladı ki bu sıradan bir kısıtlama değil. A B D unsurları bölgede çoktan yerini almıştı. Karayip Denizi'nde bir uçak gemisi taarruz grubu bekliyor. Porto Rico ve Florida'daki üslerden savaş ve keşif uçakları havalanıyor. Pilotlara verilen mesaj ise kısa ve sert. Venezuela hava sahasına yaklaşmayın. Kısıtlama sürüyor. Yeni bir açıklama yok. Belirsizlik çok. Artık Venezuela'nın gökyüzü tamamen A B D'nin elinde. Ülkenin kaderi ise şu anda Washington'daki karar masalarında çiziliyor. Harita hızlı değişiyor. Çoğu insanın fark ettiğinden bile hızlı.